Tedavi noktaları vücudun meridyenlerine göre belirleniyor. Bu noktalar da kılcal damarların çok olduğu kürek kemikleriyle omuz başları arasındaki bölge. Yani sırtın üst kısmı.
Kalp damar hastalıklarında, sinirsel yani psikolojik rahatsızlıklarda, karaciğer, sindirim, yara iyileşmesi, birçok rahatsızlık, özellikle genel ağrılarda çok faydası olan bir uygulamadır bu.
Benim hiçbir rahatsızlığım yok aslında. Fakat bu birkaç yıl önce ilk yaptırdığımda müthiş bir rahatlık hissettik. Yani bir kere en az 10 yaş gençleştiriyor insanı. Ve sakinleştiriyor. Olur olmaz her şeye sinirlenmiyor insan.
Hacamat en fazla 10 dakika içinde bitiyor. Kirli kan fanusa alınıyor. Vücuttan temizleniyor.
Bu kan tamamen toksik.
Sanki dalak gibi.
Evet, aynen öyle. Bu kesinlikle çıkması gereken ve bu çıktığında vücutu rahatlatan bir kandır bu. Öncelikle kahil denen bölgeye, sünnet bölgedir bura aynı zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın tavsiyesi. İkincisi karaciğer, böbrek, üreme ve sindirim bölgeleri diyelim genel olarak. Üçüncüsü eklem bölgelerinde uygulanır.
Yazın Rio'da düzenlenen olimpiyat oyunlarında 5 altın 1 gümüş madalya kazanan Amerikalı yüzücü Michael Phelps'in vücudunda hacamat kaynaklı olduğu öne sürülen izlerin görülmesi de bu tedavi yöntemine olan ilgiyi artırdı.
Michael Phelps gibi dünya şampiyonu yüzücü bile daha iyi yüzmek için bunu yaptırır.
Hacamat sadece yetişkinler için değil, çocuklarda da uygulanıyor ve çocuklarda birçok hastalığın tedavisi yine bu yolla çözümleniyor. Çocuklar için hangi hastalıkların tedavisinde uygulanıyor hacamat?
Çocukların hasta olması gerekmiyor. Sakinleşmesinde, uykularını rahat uyumasında, ders çalışırken sıkılmamasında, mesela kış aylarında sık enfeksiyon varsa, yaz da olabilir bu, onlardan korunmasında çok etkilidir. Hiperaktivitesinde. Bu benim kızım Elvin, 8 yaşında. Son 3 yıldır yılda birkaç kupa olmak üzere hacamat yapıyorum. Bir sükunet çocuğa veriyor. Enfeksiyonlara karşı koruyucu etkisi var.
Uzmanlar rahatsızlığı olmayanların bile arınmak için yılda bir